Herkese merhaba. Bugün Deneyap Elektronik Programlama ve Nesnelerin İnterneti dersinde geliştirdiğimiz AquaGate adlı projemizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle problemimize değinecek olursam, günümüzde ani yağışlar yetersiz altyapı nedeniyle sel ve su baskınlarına yol açmakta, bu durum ise can ve mal kayıplarının yanı sıra ciddi çevresel sorunlara da neden olmaktadır. Mevcut sistemler suyu zaman tahliye edemediği için sokaklar ve yollar su altında kalmakta, suyun tekrar kullanımı ise mümkün olmamaktadır. Biz ise geliştirdiğimiz sistem sayesinde bu sorunu aşmayı amaçlıyoruz. Projemize bahsedecek olursam, proje şu şekilde çalışıyor. Su belirli bir seviyeye ulaştığında su seviyesi sensörü bunu algılıyor. Sensör, bağlı olduğu Deneyap kartı üzerinden DC motoru çalıştırıyor. Motor suyun tutulduğu kabın kapağını otomatik olarak açıyor. Açılan kapak sayesinde fazla su esnek hortumuyla alt haznedeki depo şişesine aktarılıyor. Şöyle görsel olarak bahsedecek olursam, burada haznemiz bulunuyor, su haznemiz. Sensörümüz şurada, kırmızı ile gözüken. Burada belli bir seviyeye ulaştığında yaklaşık olarak kabın yarısı sensör bunu algılıyor ve DC motoru çalıştırıyor. DC motor ise şurada iple bağlı olduğunu gördüğünüz kapağı açıyor ve buraya depoya aktarım sağlanıyor. Bu şekilde suyu tahliye etmiş oluyoruz. Bu sistem sayesinde ani taşkınlara anında müdahale ediliyor. Su biriktirilerek israfın önüne geçiliyor. Çevre dostu ve sürdürülebilir bir çözüm sağlanıyor. Malzemelerimizden ve sistem şemasından bahsedecek olursak da onlar da görselde görüldüğü üzere. Burada yine yapım aşamalarımıza ait çeşitli görseller mevcut. Sonuç olarak projede ani yağışlarla oluşan sel riskini azaltmak ve suyun boşa gitmesini önlemek amacıyla sensör destekli, otomatik çalışan bir sistem geliştirilmiştir. Su seviyesi belli bir noktaya ulaştığında sensör, motor harekete geçirerek fazla suyun güvenli bir şekilde depolanmasını sağlar. Böylece hem çevre korunur hem de suyun tekrar kullanılması mümkün hale gelir. Projemiz düşük maliyetli, çevre dostu ve uygulanabilir bir çözüm sunarken aynı zamanda teknoloji kullanımını ve sürdürülebilirliği bir araya getiren bir model olarak öne çıkmaktadır. Bu sistemin geliştirildiğinde toplumsal ölçekte de etkili bir çözüm haline gelebileceğine inanıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler.